Doğu Akdeniz'deki barışın önündeki en önemli engel hiç şüphesiz ki Kıbrıs Rum kesimi. Arkamızda ekranlara getirdiğimiz bu fotoğraflardaki görseller sadece kısa bir süre içerisinde Rumların silahlanmalarının en net örneği. Almanya'dan, İsrail'den, Fransa'dan, Amerika'dan ardı ardına milyarlarca dolar, milyarlarca euroluk silah alımı gerçekleştiriyorlar. Almanya'dan Enok zırhlı araçları, İsrail'e ayrı bir parantez açılması gerekiyor. Spike tank savar füzeleri, Barak MX hava savunma sistemleri ki bu hava savunma sistemleri çok tartışılıyor. Ve bir yandan da Fransa'dan Exocet gemi savar füzeleri gibi kritik silahlar alıyorlar. Peki bu silahları ne için alıyorlar dediğimizde ise Rum Savunma Bakanı dün açıkladı. Biz artık savunma silahları değil saldırı silahlarına yönelmeliyiz dedi. Peki Rumlar ne hedefliyor? Türkiye'ye mi saldırmayı planlıyorlar ve tabii ki işin içinde İsrail'de mi var? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Hemen Yunanistan'a gidelim. A Haber ekibinde İlhan Tahsin bizi bekliyor olacak. İlhan Tahsin'le bütün bu süreci konuşacağız, değerlendireceğiz. İlhan, kolaylıklar dilerim. Ekranlara getirdik. Şimdi bunlar sayabildiğimiz silahlardı ve dünkü açıklama. Ne yapmak istiyor Rumlar?
Teşekkür ederim. Günaydın Gökhan Kurt. Son döneme gerçekten senin de söylediğin gibi Rum tarafı özellikle ağız değiştirdi ve şimdiye kadar Türkiye ile yakın ilişkiler içerisinde adada bir barışı savunan Yunanistan'la birlikte Güney Kıbrıs saldırı amaçlı silahlara yöneldi. Biraz önce senin de gösterdiğin gibi ve izleyicilerimiz de izledi. Son döneme Vasilis Palmas'ın ağzında Savunma Bakanı'nın sürekli olarak saldırı planları, adayı tekrar bütünleşeceğiz. İşte adayı tekrar bütün haline, bütün bir Kıbrıs olarak amaç ve emel bu. Her fırsatta, her gittiği yerde, hatta bunu bir etkinlikte söyledi. EOKA'nın da bir etkinliğinde yine benzer şeyler söyledi. Çünkü her gün bir etkinlik yapılıyor. İşte onları anıyoruz, bunları anıyoruz gibi de. Son döneme barış ancak enteresan bir cümle kurdu. Barış her zaman güçle sağlanır. Oysa dünyada bu tür açıklamaları yapan çok az savunma bakanı vardır ve ülke vardır. Güney Kıbrıs'ta şu anda son döneme gerçek anlamda tüm bu gösterdiğin silahları envanterine kattı ve katmaya da devam ediyor. Bundan sonra ister savunma ister saldırı amaçlı olsun ki saldırı kelimesini hep kullanıyor Rum Bakan. Dolayısıyla günümüzün en popüler silah sistemleri İHA'lar, insansız hava araçları, dronlar. Bunlar üzerine de İsrail'le yakın ilişkimiz var.
Peki tam da onu soracağım İlhan.
Dolayısıyla da çalışmalara devam ediyoruz.
Bu saldırgan ifadelerin arkasında İsrail'le o yakın ilişkilerinin de bir gerekçesi var mı? Onlardan güç almaları da diyebilir miyiz?
Bu kesinlikle bununla birlikte, çünkü Yunanistan'da Yunan gazeteleri de son döneme Güney Kıbrıs'ın Yunanistan'la da olduğu gibi şu anda izleyicilerimiz Spike and Lost tank savar füzelerini görüyorlar ekranlarında. Bu silahlar İsrail'in elinde ve 35 kilometre menzili var. Dolayısıyla da şimdi Yunanistan'ın ardındaki Yunanistan'a geldi bu silahlar.
Peyderpey geliyor parti parti olarak. Bundan sonra Güney Kıbrıs'ta bu silahlardan alacak. Dolayısıyla çünkü karasal bir savaşta tank savar olarak tankları hedef alan bu silahların envanterine katmak istiyor. Tabii ki bu saldırı amaçlı silahların amacı ne? Türkiye ile sıcak bir temasta kullanılmak üzere. Bu açık, seçik ve net bir şekilde. Çünkü adada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye'nin adaya 1974'te barış götürdüğü unutuluyor, bir kenara bırakılıyor ve dolayısıyla da eski günlere döndürmek için adada Türkleri tekrardan esaret altına alarak Türkleri istedikleri gibi yönetmek üzere bir emelleri, bir planları var.
Evet.
Bu planı tabii ki Avrupa Birliği ile de birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin son döneme keza İsrail'le sürekli işbirliği, tatbikatlar yapılan işte Barak hava savunma sistemlerini oraya yerleştirmesi, Andreas Papandreou üssünün yenilenmesi ki Amerikalılar yeniliyor bu üssü. Çünkü Güney Kıbrıs'ın o kadar ağır, aman aman ağır bütçeleri, yüklü bütçeleri de yok. Dolayısıyla da işte limanların yapılması, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş gemilerinin, fırkateynlerinin oraya gidebilmesi, keza İsrail'in aynı son döneme sürekli olarak bir silahlanma çılgınlığı içerisine girdi. Bakalım ilerleyen zaman içerisinde daha da ne gibi silahlar alacaklar hep birlikte izlemeye devam edeceğiz Gökhan Kurt.